Herkese merhaba, ben İrem, kanala yeniden hoş geldiniz. Bugün bir kutu açma videosuyla karşınızdayım ve çok merak ettiğim bir ürün var kutunun içinde. Özellikle temizlik meraklıları bence bu ürünü çok merak ediyordur. Çünkü bir süpürge inceleyeceğiz ama mite'ları, evdeki akarları, o minicik tık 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 yaratıkları süpüren bir süpürge. Videoya geçmeden önce bir hatırlatmam var. Lütfen yeni videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya geçiyoruz ve detaylıca bu ürünü birlikte inceleyeceğiz. Gerçekten ürün inceleme korktuğum bir ürün. Çünkü yani o satın aldığım sitedeki yorumlardaki o fotoğraflar gerçekten midemi bulandırdı. Bizim yataktan, bizim koltuklardan, yastıklardan onlar çıkarsa ben fena olacağım. Ee, ve çok muhtemel de çıkacaklar. Ve özellikle şöyle söylüyorlardı. Evde süpürdük, üzerine bunu yaptık, yataktan neler çıktı diye. Böyle yine de mite nedir ondan bahsedelim isterseniz, ya da ev akarı denilen şey nedir? Normalde süpürgelerle biliyorsunuz süpürüyoruz işte saçlar, kıllar, tüyler, tozlar, her şeyi alıyorlar. Ama bir de onların dahi süpürmediği minicik partiküller var. Zararlı partiküller var. Alerjililer için zararlı partiküller var. Özellikle astım hastalarının, solunum yolu alerjisi olanları çok rahatsız eden partiküller bunlar. Ben de bunlardan bir tanesiyim. Hani solunum alerjisi olan biriyim. Mert de zaten öyle. O yüzden bu ürün uzun zamandır böyle gözüme kestirdiğim bir üründü. Hani gözleriniz böyle sulanır, hafif hafif aksırırsınız, öksürürsünüz tozdan. Eğer bu tarz hassasiyetleriniz varsa ne dediğimi anlıyorsunuz. Ürünün kutusunu açacağım ama benim ilgimi çeken bir şey var kutuda. Ürünün kutusunda hiçbir ithalatçı yazısı bulamıyorum. Yani bu ürün kim getirdi? Bu ürünü e, kim garantisini veriyor? Bilmiyorum. Bakalım içinde farklı bir şey var mı? Evet, içinden bir kullanım kılavuzu var. Bir de Deerma Warranty Card diye bir şey çıkmış ama yani bildiğiniz bir kağıt parçası, hiçbir damgası vesairesi yok. Normalde bir garanti belgesinin üzerinde bir kaşe vesaire olması gerekir. Hiçbiri yok. Kullanma kılavuzuna da bakıyorum. Türkçe kullanma kılavuzu da yok. Bir dakika, içine de bakayım. Belki içindedir. Hiçbir şey yok. Sadece iki parça etrafındaki köpükler. Poşetlenmiş bir şekilde de ürünün kendisi var. Ben bu nasıl oluyor anlamıyorum. Hani ithalat kısmında da, elektronik ürün ithalat kısmında da e, belli bir süre çalışmış biriyim ve normalde Türkçe kullanım kılavuzunuz yoksa, garanti belgesinin üzerinde ithalatçı bilginiz yoksa, kutunun üzerinde ithalatçı bilginiz yoksa ürünü getiremezsiniz. Nasıl oluyor? Bunlar nasıl? Gerçekten bilmiyorum ama yok. Bilen varsa bununla ilgili Ee, farklı bir bilgiyi bana yazsın. Deerma markasından da ilk defa bir ürün alıyorum. Ee, çeşitli sitelerde Xiaomi Deerma diye gözüküyor. Xiaomi'nin bir markası mı, alt markası mı? Ee, bu konuda da böyle resmi bir bilgi yoktu ürünün altında. Ama dediğim gibi ürün benim çok ilgimi çektiği için ve inanılmaz çok ürünle ilgili yorum da olduğu için sizinle paylaşmak istedim ve temizlik konusu hepimizin hassas olduğu bir konu. Ee, ürünün inanılmaz uzun bir kablosu var. Önce onu söyleyeyim size. dört metrelik bir kablo bu. Bu da ne işinize yarıyor? Biliyorsunuz özellikle yatak süpürülüyor bu ürünle. İşte minderler, yastıklar, koltuklar süpürülüyor. Dolayısıyla mobil olmadığından dolayı uzun bir kabloya kesinlikle ihtiyacınız var. O yüzden bence dört metrelik bir kablo süper olmuş. Aslında yaptığı şey şu. elli derecelik bir ısı vererek önce maytları öldürüyor. Sonrasında da süpürerek onları içine hapsediyor. Ürünün şöyle bir altını göstereyim size. Şöyle bombeli tekerlekleri var ön kısımda. Arka tarafta da sabit iki tane tekerleği var. Burada ultraviyole ışığı var ve okuduklarımdan şunu biliyorum ki yani iyice bastırmadan o ultraviyole ışığı devreye girmiyormuş. Bence az konuşalım. Biraz iş yapalım. Göstereyim size nasıl çalışıyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben pis bir insan değilim. <laughs> Şöyle baştan her şeye hazırlıklıyım ama bu minderin temizliğini nasıl yaptığımı söyleyeyim ki siz de kendi evinizde kıyaslayabilin. Bu minder sürekli siliniyor. Ya zaten süpürülüyor hep el süpürgesiyle. Sürekli, çünkü bizim bu ana koltuğumuz. Mert'in bütün atıştırmalıklarını televizyon karşısında yediği, bütün atıştırmalıkları yediği koltuk. Dolayısıyla yıllardır üzerinde oturuluyor. Neredeyse zaten kaç senelik? on senelik bir koltuk bu. Tabii ki süpürme harici koltuk siliniyor ve aynı zamanda fermuarlı olduğu için dönem dönem, senede herhalde iki kere yapıyoruz biz bunu. İki kere de tamamen söküyoruz, yıkıyoruz, geri takıyoruz. Şimdi ne kadar aşağı yukarı temizdir düşünün. En son dün süpürüldü. Ama silinmesi herhalde bir on gün olmuştur. on gündür silinmedi. Şimdi bunu çalıştırıyorum. Wow! Böyle bir şey beklemiyordum. <laughs> Çok iyiydi. Hazırız. Aşırı sesli. Ürün gördüğünüz gibi bayağı sesli. Ama vaat ettiği şeyi yapıyorsa sesli çalışmasına hiçbir sakınca yok. Bayağı da bu arada vakumu sağlam. Yani bilmiyorum, biraz şu an alçakta olduğum için zorlandım ama vakumu sağlam. Ama yapması zor değil kesinlikle. Şimdi içini açacağım. Dın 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 dın. Ya hayır ya.
Hayır. Of, korktuğum başıma geldi işte. Evini hiç temizlemeyen <laughs> kadın. Bir minderden çıkana bakın. İçi de hala pis. Şu an psikopatça bütün minderleri süpüreceğim. Yetmeyecek, gideceğim yatağımı yapacağım. Asıl Mert'in yatağını. Of, çok kötü bir şey o bu ya. Şimdi Mert'in yatağına geldim. Yastık. En yakın temaslı olduğumuz şey. Kılıfını çıkartıyorum. Böyle bir klasik çocuk yastığı bu. Ve başlatıyorum. Kaç? otuz saniye falan çalıştırdık herhalde. Ya bir dakika olmamıştır. Ve şu kadarcık da bir çocuk yastığı. Bakalım neler çıkmış içinden. Evet, geri geldim. Aa, bu kadar kötü değil galiba. Netice itibariyle şöyle. İğrenç. Gerçekten iğrenç. Ve Mert, yani yıllarca alerji ilacı içmiş bir çocuk. Ben bu cihazı düzenli kullanacağım bundan sonra. Gerçekten çok iğrendim olanlardan. Dövünmek istiyorum bu videonun sonunda. Ben bu ürünü bundan sonra düzenli evimde kesin kullanırım. Gerçekten çıkan şeylerden iğrendim. Bunun benzerini yapan bir cihaz var mı bilmiyorum. Eğer ya şu cihaz da bunu yapıyor dediğiniz cihazlar varsa lütfen bana yazın. Onları da inceleyelim, onlara da bakalım. Özellikle astım hastaları, solunum yolu alerjisi olan insanlar için bence çok iyi bir icat. Yorumlarda şunu okudum ben. Siz de okuyabilirsiniz. Aşağıya ürünün linkini de koyacağım size. Diyorlar ki şimdi süpürdüm. Test etmek amaçlı süpürdüm ve sonra bir baktım bu cihazı kullandıktan sonra yine bir sürü şey çıktı. Yani aslında süpürgenin alamadığı şeyleri alıyor bu cihaz. Yani en teknolojik süpürgeyi de kullansanız bu mite'lar zaten e, belli bir ısı olmadan ölmüyorlarmış. O da yaklaşık otuz dereceymiş. O yüzden cihaz elli derece veriyor. Gerçekten beni memnun etti. Vaat ettiği şeyi yaptı. Evet, sesli bir cihaz ama sessiz alternatifi var mı şu an bilmiyorum. Tüm yatağı yaparken bayağı bir ısınır muhtemelen. Yani şu an bile kısa süre kullanmama rağmen ısındı. Ama dediğim gibi sorun değil yani parça parça yaparsınız. dört metre kablosunun olması da güzel. Tek aklıma takılan şey ürünün garantisi. Yani kutunun içinden hiçbir e, teknik servis bilgisi, garanti belgesi çıkmadı. Ürün şu anki fiyatıyla, yani e, Aralık sonu fiyatıyla diyeyim size, üç yüz seksen dört yüz otuz lira arasında değişiyor. Farklı fiyatlar var. Ama siz bu videoyu izlediğinizde dolar kaç olur? Bu ürünün fiyatı kaça çıkar bilmiyorum. Şu anki güncel fiyatı böyleydi.
Alternatifleri varsa bekliyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için, beni motive etmek için kanala hala abone değilseniz şuraya gidip abone olun. Videoyu beğendiyseniz de beğeni tıklamayı unutmayın. Sorunuz varsa, söyleyecekleriniz varsa, İrem şu ürünü de incele, şunu da çok merak ediyoruz dedikleriniz varsa lütfen aşağı yazın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay. Aa, gerçekten beni çok hayal kırıklığına uğrattın.